Lale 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 lale.
Ayşegül, ben çok acıktım.
Aklımda bir fikir var.
O fikir ne?
Kısır yapabiliriz.
Hadi yapalım.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bulgurumuz gelsin.
Evet, bulgurumuz geldi.
Nasıl yaptım arkadaşlar? Sihirle yaptım. Abla yardım eder misin?
Şimdi
Ses çıkarıyor. Hepsini mi?
evet hepsini dökelim. Yavaşça. Evet. <laughs> Şimdi bu sıcak suyu dökeceğim.
<laughs>
Çekil. Burada.
Bir de salça yapmamız lazım. Şimdi bunu karıştırmamız lazım.
Evet. Evet. Ben alayım bir tane.
Bulamadım.
Aa, buldum.
Ama ben karıştıracağım.
Karıştıralım.
Aa.
Aa, ne oldu? Şimdi biz bunu beklemeye aldık.
Bitti.
Ve gördüğünüz gibi burada sos yapacağız.
Arkadaşlar bakın.
Evet. Hadi kapatalım. Ve bunları kesip gelelim.
Evet.
Arkadaşlar soğanımız kavruluyor. Bu bizim sosumuz olacak.
Abla.
Arkadaşlar sosumuzu yaptık gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar şimdi bunun kapağını.
Sonra burada böyle şeylerimizi de koyduk.
Arkadaşlar ben de bu arada bunun kapağını açtım.
Şimdi biz bunu koyup gelelim. Arkadaşlar sosumuzu dökelim.
Ben sonra onu yoğuracağım.
Hayır, yoğurmayacağız. Şimdi karıştıralım. Arkadaşlar sonra bunu da koyduk. Bunu da karıştırıp gelelim.
Evet arkadaşlar. Kısırımızı kaşırdı. Böyle böyle yapıyorduk ya, unuttum ismini.
Evet.
Karıştırdık.
Şimdi
Çok güzelmiş.
tat bakalım. Evet arkadaşlar, videomuzu <laughs> yiyemedim.
Daha iyiyim.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.